Herkese selamlar. Geçen ay Irak'ta önemli bir toplantı oldu. Toplantının mahiyeti ve katılanlardan dolayı bizleri yakından ilgilendiren bir toplantı olduğu gerçeği de ortaya çıktı. Fransız istihbaratı, PKK'nın üst düzey yöneticileri ve Orta Doğu'da İsrail'in Truva atı olan Muhammed Dahlan'a bağlı kişiler bu toplantıda yer almıştı. Toplantının ana gündem maddesi ise Türkiye. Son zamanlarda pek çoğunun karın ağrısı olan Türkiye için artık gizli gizli birleşmeye başlamışlardı ama Türk istihbaratı hepsine bir nefes kadar yakındı ve attıkları her adımdan haberi vardı. Türkiye özellikle son dönemde bölgedeki etkinliğini artıran pek çok önemli hamle yapmıştır. Bu hamleleri ise başta emperyalist güçler olmak üzere bölgede şeytani çıkarları olanları bir hayli rahatsız etmiştir. Fransa ile de son zamanlarda Doğu Akdeniz dahil olmak üzere pek çok konuda karşı karşıya gelindi. Haliyle bu da bölgedeki Fransız istihbaratını harekete geçirdi ve PKK'ya yeniden daha güçlü destek olma adına da önemli toplantılar yapıldı. Bu toplantıların en büyüğü geçen gün yapılan ve Muhammed Dahlan gibi bölgenin en önemli adamının da temsilcilerinin katıldığı toplantı oldu. Muhammed Dahlan, Türkiye'yi bölgede direkt düşman olarak gören 15 Temmuz darbe girişiminde finans kaynaklarının başında geliyordu. Dahlan, Körfez ülkelerini de Türkiye'ye karşı kışkırtan isimlerin başında gelmekte. Türkiye 3 ay önce Dahlan hakkında kırmızı bülten talebinde dahi bulundu. Ama Interpol tarafından bu talep reddedildi. Ayrıca Orta Doğu'da Kasım Süleymani suikastinde bile Dahlan'ın parmağı vardır. Nitekim Süleymani öldürüldükten sonra Orta Doğu'da Dahlan daha da güçlendi ve pek çok yerde söz sahibi olmaya başladı. Arkasındaki en büyük destekçisi ise İsrail. Dahlan hakkında daha pek çok önemli husus var. Lakin bunu daha önce Dahlan hakkında yazdığımız yazılarda belirtmiştik. Böylesine önemli bir isme bağlı kişilerin de bu toplantıya katılması, toplantıyı çok daha önemli bir hale getirmekte. Dolayısıyla Muhammed Dahlan hakkında uzun bir süredir araştırma yaptığımız ve kendisini yakinen takip ettiğimiz için de bu toplantı bilgilerine ulaştık. Görünüşe göre yakın dönemde Türkiye üzerine daha sert müdahaleler planlanıyor ve bunun için de bölgede irili ufaklı müttefiklik ilişkisi kurulmaya çalışılıyor.
Bizler içeride her daim güçlü ve birlik içinde olmalıyız. Türkiye pek çok cendereden çıktı ama bu sefer Türkiye üzerine büyük bir oyun kuruluyor ve Türkiye her defasında daha çok tehdit ile karşı karşıya. Yakın gelecekte Türkiye'nin Avrasya bloğunda daha fazla kayacağını düşünüyoruz. Bunu bilen Atlantik bloğunun küresel güç odakları da Türkiye'yi daha fazla güçsüzleştirerek içeride bir kaos ile yeniden NATO ve Atlantik bloğuna boyun eğmesini istiyorlar. Biz özellikle de yeni ABD Başkanı seçilen Joe Biden'ın bu konuda Türkiye'ye baskı uygulayacak olmasını da şu şekilde yorumluyoruz. Türkiye'ye bu yönde yapılacak baskının Türkiye'yi daha fazla Avrasya'ya, Asya'ya yakınlaştırması da önemli diye düşünüyoruz. Ve son söz. Türkiye gelecek yakın dönemde daha da keskin ve net kararlar ile Avrasya'nın parlayan yıldızı olacaktır.